Yazalım, çizelim, çözelim kanalımızdan hepinize merhaba sevgili çocuklar. Türkçe sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde okuduğu metnin konusunu belirleme hedefine yönelik sorular cevaplandıracağız. Çocuklar, başta metin ya da resim ya da şiir veriliyorsa bu metne bakmadan önce, okumadan önce, şiiri okumadan önce, resmi incelemeden önce sorunun yönergesini mutlaka okumalısınız. Sorunun sizden neyi bulmanızı istediğini anladıktan sonra metni okuyun. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım. Misafir elbette baş köşeye oturtulur ve elden geldiği kadar ona ikramda bulunulurdu eskiden. Ev sahibi konuklarını büyük bir içtenlik ve özenle ağırlamaya çalışırdı. O zamanlar en önemli şey olanı güler yüzle paylaşmak ve misafiri memnun etmekti. Evet, okuduğumuz metnin konusunu arıyoruz. Ev sahibi olmanın zorluğu bahsedilmiyor çocuklar. Ev sahibi olmak şöyle zor, böyle zor, misafir ağırlamak şu kadar güç denilmiyor. Eskiden misafire gösterilen saygı olabilir. Misafire güler yüzlü davranmak olabilir. Peki bunlardan hangisi? Misafir elbette baş köşeye oturtulur ve elden geldiği kadar ona ikramda bulunulurdu eskiden. Eskiden. Ev sahibi konuklarını büyük bir içtenlik ve özenle ağırlamaya çalışırdı eskiden. O zamanlar, yani eskiden en önemli şey olanı güler yüzle paylaşmak ve misafiri memnun etmekti. Ama şimdi değil. Demek ki bu metin misafire güler yüzlü davranmanın önemini anlatmak için yazılmamış. Eskiden misafire gösterilen saygıyı anlatmak için yazılmış. Cevabımız B. Bu dörtlüğün konusu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani bu dörtlükte, bu kıtada ne anlatılıyor? Onu tespit edeceğiz. Dinle çiftçilerin garip halini. İlkbaharda çifte başlar çiftçiler. Hiçbir zaman işten çekmez elini. Durmaz 12 ay işler çiftçiler. Evet, çok basit değil mi? Toprak anlatılmamış, doğa anlatılmamış, çiftçilerden bahsediliyor çocuklar. Şiirin konusu çiftçiler. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir demiş yine yönerge. Ayakkabının bugünlere gelmesindeki en önemli gelişme Romalılar zamanında gerçekleşti. Romalılar sağ ve sol ayaklar için ayrı ayrı kalıplanmış ayakkabılar üretmeye başladılar.
O dönemde ayakkabılar kişilerin toplum içindeki konumlarına ve cinsiyetlerine göre değişiyordu. Evet, bu metnin konusunu arıyoruz. Ayakkabı üretiminin tarihi gelişimi olabilir. Romanlar zamanındaki ticaret hayatı olamaz. Ticaretten bahsetmiyor. Kadınlar için ayakkabının öneminden bahsetmiyor. Ayakkabı üretiminin tarihsel gelişimi, ayakkabının geçmişten günümüze kadar nasıl geldiği ile ilgili bilgi veriyor. Romalılar zamanında gerçekleşmiş ve Romalılar sağ ve sol ayaklar için ayrı kalıplar üretmişler. Yani ayakkabı üretiminin tarihsel gelişimi hakkında yazılmış metin. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir demiş yine. Önceleri bir yerden başka bir yere yaya olarak giden insanlar daha sonra ulaşımda hayvanları kullanmaya başladılar. Tekerleğin icadından günümüze kadar geçen zaman içinde gittikçe modernleşen taşıtlar yaptılar. Günümüzde de daha hızlı, daha rahat seyahat etmeyi sağlayacak araçlar yapma gayreti içindeler. Taşıtların gelişimi olabilir. Tekerleğin icadı, hayır. Tekerleğin icadını anlatmıyor. Tekerlek şöyle icat edildi, şunlar icat etti demiyor. Seyahat etmenin yararlarını da anlatmıyor. Taşıtların gelişimi anlatılmış çocuklar bu metinde. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir demiş yine. Edebiyat çocuklar yazın sanatı demektir. Roman, şiir, hikaye, öykü, masal bunların yazıldığı tamamına edebiyat adı veriliyor. Edebiyatın öykünün filizlendiği, kültürün yeşerdiği topraklardır masallar. Annemizin beşiği misali tıngır mıngır ruhumuzu okşayan düşler ülkesidir onlar. Geçmiş zaman gecelerinin eğlencesi, nine torun sohbetlerinin can yoldaşıdırlar. Evet, burada anlatılmak istenen edebiyatın anlamı değil, öykülerin zenginliği değil, masalların önemi. Masalların önemi anlatılmış. Bu metnin konusu hangisidir demiş. Kar bir yağış türüdür. Sıcaklık 0 derecenin altına düşünce havada bulunan su buharı toz taneciklerine tutunur. Yani su buharı kristalleşir. Oluşan buz kristalleri de birbirine yapışır ve kar taneleri oluşur. Bu kar taneleri ağırlaşıp bulutlarda duramaz hale gelince yere düşmeye başlar. Evet, ne anlatılmış? Kar yağışının oluşumu olabilir.
Kar kristallerinin özellikleri olamaz. Kar kristallerinden bahsedilmiş ama kar kristallerinin özelliklerinden bahsedilmemiş. Kar yağışının mevsimi, bu da anlatılmamış. Kar yağışının nasıl oluştuğu anlatılmış çocuklar bu metinde. Su buharı toz taneciklerine tutunur. Bunlar kristalleşir. Buz kristalleri birbirine yapışarak kar taneleri oluşturur ve en sonunda kar yere düşmeye başlar diyor. Kar yağışı anlatılmış. Evet, okuduğumuz metnin ana fikrini ya da şiirse ana duygusunu belirleme. Çocuklar ana duygu yerine bazen tema kelimesini de kullanıyorlar. Ana duygu yerine tema. Tema kelimesi kullanıldığı zaman da yine ana duyguyu aramalıyız. Metinde ana fikir, şiirde ana duygu. Bu şiirin konusu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ana duyguyu değil de konu. Ne anlatılıyor yani şiirde? Beyaz, yeşil, siyah, sarı o incecik kanatları. Çimende bir menekşeye açar ipekli şemsiye. Evet, hangisi anlatılmış çocuklar? Bir şemsiyeden mi bahsediyor? Beyaz, yeşil, siyah, sarı o incecik kanatları derken acaba bir şemsiyeden mi bahsediyor? Hayır. Çimende bir menekşeye açar ipekli şemsiye. Ne anlatılıyor olabilir? Papatya mı? Hayır. Çocuklar burada anlatılan kelebek. Beyaz, yeşil, siyah, sarı renkli ve incecik kanatlarıyla çimende bir menekşeye konan kelebek ona şemsiye açmış gibi durur diyor. Evet, bir kelebek betimlenmiş çocuklar. Bu şiirin konusu kelebek. Şiirde ana duyguyu tespit edeceğiz. Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Kim bilir şimdi neredesin? Senindir yine akşamlar. Merdivende ayak sesin, rıhtım taşında gölgen var. Kim bilir neredesin? Seni çok özledim diyor. Merdivende ayak sesin, ayak sesini duyuyorum özlemimden dolayı. Rıhtım taşında gölgen var. Çocuklar bu şiirde anlatılan duygu, vermek istenilen duygu özlemdir. İnsanlar özlediği kişilerin seslerini duymuş gibi olur. Onları görmüş gibi olur. Çok özlenen insanlar bu şekilde insanda etki bırakabilir. Evet, burada anlatılmak istenen, vermek istenilen duygu özlemdir. Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir demiş. <clears throat> Okuyalım bakalım.
Eğer kuvvetim yetse benim, rıhtıma koşarım yalın ayak. Halatlarını bütün gemilerin bıçağımla keserim. Gemiler açılır sallanarak. Ben de artlarından bakarak gülerim. Bütün kuvvetimle bağırarak, azat olun gemilerim, azat olun gemilerim. Evet, bu şiirde anlatılan duygu ne olabilir? Azat olmak çocuklar, hür olmayan insanları, eskiden köleler vardı. Onları özgür bırakmak, serbest bırakmak anlamında kullanılan kelimedir. Azat etmek. Şimdi günümüzde kölelik yok. Ama eskiden insanlar başka insanın kölesi oluyordu. Onlara karın tokluğuna hizmet ediyordu. O insanlar da kölelerinin hizmetinden memnun kalırsa ya da köleleri yaşlanırsa onları azat ediyorlardı, serbest bırakıyorlardı. Burada gemileri serbest bırakma anlatılmış. Bak ne diyor? Halatlarını bütün gemilerin bıçağımla keserim. Neden? Serbest bırakacak, özgür bırakacak. Evet, bu şiirde anlatılmak istenen duygu çocuklar özgürlüktür. Gemilere özgürlük anlatıyor. Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gözlerimde parıltısı bakır bir tasın, kulaklarım komşuların ayak sesinde. Varsın gene bir yudum su veren olmasın, başucumda biri bana su yok desin de. Ne anlatıyor çocuklar bu şiir? Özlem mi? Pişmanlık mı? Gurur mu? Gözlerimde parıltısı bir tasın, kulaklarım komşuların ayak sesinde. Neden komşuların ayak sesini işitmek istiyor? Acaba komşularından biri geliyor mu diye. Varsın gene bir yudum su veren olmasın, başucumda biri bana su yok desin de. Çocuklar, bu şiir aslında yalnızlık anlatıyor. Yalnız bir insanın başka insanlara duyduğu özlemi anlatıyor. Özlem, sesine ses verecek başka insanların özlemi içerisinde bu şiiri yazan insan. Komşularının ayak sesini duymak istiyor. Evde biri olsun, su vermese bile su yok desin diyerek başka insanlara duyduğu özlemi dile getiriyor. Yalnızlık duygusu içerisinde aynı zamanda. Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Güneye göç eden kuşlar. Ne olur söyleyin bana. Nerede kaldı o güneş, o ılık akşamlar?
Güneye göç eden kuşlar. Ne olur söyleyin bana, nerede kaldı o güneş, o ılık akşamlar? Evet çocuklar, burada anlatılan pişmanlık değil, kararsızlık değil, geçmişe duyulan özlem. Güneye göç eden kuşlar ne zaman göç ederler? Kış gelmeden önce göç ederler. Ve o güneş nerede diyor, o ılık akşamlar nerede? Ne özlemi bu? Yaz mevsimine duyulan özlem çocuklar. Kış gelmiş artık ve göçmen kuşlar terk etmişler. Güneş uzaklara gitmiş, yataydan geçiyor. Akşamları soğuk oluyor. Evet, yaz mevsimine duyulan özlemi anlatıyor bu şiir. Bu metni özetleyen atasözü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Metni okuyalım ve atasözünün hangisi olduğunu bulalım. Bir kimsenin nasıl bir kişi olduğunu anlamak isterseniz yaptığı işlere bakınız. Bu işlerin niteliği, özelliği o kişinin yeteneğini, huyunu, tutumunu belli eder. İstediğini söyleyen istemediğini işitir değil. Bugünün işini yarına bırakma değil. İş insanın aynasıdır. Yaptığı işe bakarak o kişinin, o işi yapan kişinin huyunu, yeteneğini, tutumunu, temizliğini, titizliğini, özenini ya da özensizliğini görebilirsiniz. Cevap C. Bu metnin ana fikri hangisidir demiş. Okuma süreci içinde her okuyucu aslında kendini okur. Yazarın ürettiği eser, insanın çeşitli hallerini gösteren bir fotoğraf albümü görevi görür. Böylece okuyucu kitabı okuduktan sonra kendisiyle ilgili birçok şeyin farkına vararak kendisini keşfeder. Metnin ana fikrini arıyoruz. Yani bu metin neden yazılmış? Yazar bunu yazarken hangi fikri vermeye çalışmış diye düşünüyoruz sevgili çocuklar. Tekrar okuyorum. Böyle metinlerde tekrar okuyun, düşünün, kelimelerden, cümlelerden yola çıkarak cevabı bulmaya çalışın. Okuma süreci içinde her okuyucu aslında kendini okur. Çok önemli bir bilgi. Her okuyucu bir kitap okurken aslında kendini okur. Yani kendi içindeki düşüncelerini, duygularını ön plana alarak düşünür. Kendinden bir şeyler bulmaya çalışır.
Yazarın ürettiği eser insanın çeşitli hallerini gösteren bir fotoğraf albümü görevi görür. Yani okuduğunuz kitapta anlatılan olayları evet ben de böyle benzer, buna benzer, böyle bir şey yaşamıştım diyerek okursunuz. Böylece okuyucu kitabı okuduktan sonra kendisiyle ilgili birçok şeyin farkına vararak kendisini keşfeder. Yaptığı hataları, yaptığı doğruları, keşke şöyle yapsaydım, bak buradaki de burada anlatılan da benim gibi yapmış gibi yorumlayarak okur. Ne anlatılmaya çalışılmış? Okumak kitap aracılığıyla yazarı keşfetmektir. Hayır. Yazarı keşfetmekten bahsetmiyor. Okuyucunun kendisini keşfetmesinden bahsediyor. Kitaplar gerçek olaylardan esinlenerek yazılır. Değil. Kitap okumak insanın kendisini tanıma yolculuğudur. Evet, kitap okuyan insanlar kendisini daha iyi tanırlar. Okudukları kitaplarda kendilerinden bir şeyler bulurlar ve farkına varmadıkları özelliklerini keşfederler. Bu haber metninden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılır? Plastik ambalajlarda bulunan fitalat maddesi temas halinde bulunduğu gıdalara rahatlıkla geçiyor. Gıdayla plastik ambalajın temas süresi uzadıkça fitalatın etkisi de artıyor. 17-62 yaş arasındaki 250 kişide yapılan inceleme sonucunda kan ve idrarlarında fitalat oranı yüksek olan kişilerin aynı zamanda obezite hastası olduğu da ortaya çıktı. Bir haber metni, bu haber metninden aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir bakıyoruz. 17 yaşın altındaki ve 62 yaşın üstündeki bireyler obezite riski taşır. Hiç ilgisi yok. 17 yaşın altındaki demiyor. 62 yaşın üstündeki demiyor. 17'nin üstündeki, 62'nin altındaki, 17 ile 62 arasındaki diyor. A'yı eledik. Fitalatlı ambalajlarda bulunan gıdaları tüketenler obezite hastası olabilir. Evet, bundan bahsediyor. Çünkü yapılan inceleme sonucunda en çok çocuklar obezite hastası olanların kanında ve idrarında fitalat oranı yüksek çıkıyormuş. Gıdanın plastik ambalaj içinde bulunduğu sürenin uzaması fitalatın gıda üzerindeki etkisini artırmaz. Tam tersini söylüyor. Etkisini artırıyor diyor. Ambalajlı ürün ne kadar süre, uzun süre ambalaj içerisinde durursa fitalatın etkisi artıyor diyor. O zaman cevabımız B. Yani fitalatlı ambalajlarda bulunan gıdaları tüketenler obezite hastası olabilir. Dikkat etsinler diyor. Demek ki hazır gıdaları fazla tüketmeyeceğiz sevgili çocuklar.
Bu metni özetleyen atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Mutlu günlerinde bir kişi ile dostluğunu sürdürenler çok olur. Çünkü mutluluğa katılmak hoş bir şeydir. Kara gününde bir kişiyle dost kalmak ise üzüntüyü paylaşmayı, onu gidermek için özveride bulunmayı gerektirir. İşte bunu yapan gerçekten dost olduğunu gösterir. Evet, metnin başından sonuna kadar. Dost kara günde belli olur. Olabilir. Buradaki kara çocuklar mecaz, yani zor günlerinde, kötü günlerinde insan her zaman iyi günler geçiremez. Bazen zor duruma düştüğü, kendisini kötü hissettiği zamanlar olur. İşte onlara kara gün diyoruz. Dost kara günde belli olur. Senin zor gününde. Dost ile ye iç, alışveriş yapma. Hayır çocuklar, bu dostlarla oturup, yiyip, içip, gülüp, eğlenip, sohbet edip hoş zaman geçirilmesini ama alışveriş yapmamasını tavsiye ediyor. Alışveriş yapıldığında araya soğukluk girebilir. Demek ki malzemelerimizi, evimizi, arabamızı dostumuzdan değil de tanımadığımız insanlardan alalım diyor. Bu bir öğüt tabii. Her zaman da doğru olduğunu söyleyemeyiz. Arkadaşını söyle, kim olduğunu söyleyeyim. Burada anlatılmamış. İyi insanlar iyilerle arkadaşlık yapar, kötü insanlar kötülerle arkadaşlık yapar diyen bir atasözü. Dost kara günde belli olur. Sorumuzun cevabı A. Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Yedi tepeye kurulmuş pul pul, gümüş gümüş balıkları pul pul, ışıktan sudan örülmüş canım İstanbul. Ne olabilir çocuklar? Ümit mi? Neye ümit? Yok. Pişmanlık mı? Hayır. Sevgi. Ama neye sevgi? İstanbul'a duyulan sevgi. Canım İstanbul. Evet, yedi tepeye kurulmuş İstanbul'a çocuklar yedi tepeli şehir de derler. İstanbul'un etrafında yedi tane tepe olduğu bilinir. Ve son sorumuz, bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen, söyle, seni oraya dikeyim.
Evet, ne anlatılıyor çocuklar? Gurur mu? Yalnızlık mı? Öfke mi? Burada öfke görmüyoruz. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, her şeyim. Sen benim her şeyimsin dediğinde ne anlatırız? Sevgi, gurur. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Yalnızlık da anlatılmıyor çocuklar. Ne anlatılıyor? Gurur ve sevgi de diyebiliriz. Ama neye gurur? Bayrak. Bayrağa duyulan sevgi ve bayrakla duyulan gurur anlatılmış sevgili çocuklar bu şiirde. <clears throat> Peki bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.